Dostlar hepiniz hoş geldiniz. 2022 çekirdek ekimine başladık. Bir yandan kazayağı çekiyoruz, bir yandan ekiyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Videoları likelamayı unutmayın. 5125 ekiyor. 5090G kazayağı çekiyor. Dörtlü ünlünün yeni aldık 2021 model. Biz de bu kazayağı da yeni aldık. Nizip'in yeni 13'lü. Arkasına tırmık taktık kendimiz. Evde 13'lü nohut mimzerin tırmığı vardı. Şu an 30 dönüm bir parçadayız. Hemen çekip bir arkasına ekiyoruz. Çekirdek 500-600 dönüm ekilecek. Yarıladık sayılır, değil mi? Biz 90'lar işte kazayağı çekiyoruz. Şöyle gösterelim. Yarın bir günde inşallah mısır yerleri hazırlığına başlayacağız. Mısır ekeceğiz. 300 dekarda bir mısır ekimimiz olacak. Danelik. Sizler için güzel videolar daha gelecek. Alttan gönen çıkıyor ama üstü kuru, üstünü kum basmıştı. Kum fırtınası olmuştu bir ara hatırlarsanız. Ondan dolayı bayağı şey, üstü böyle tozlu, dışı altı kum, yaş, gönen. Filtrelere motorların çok tıkıyor bu. İyi bir şey değil. Eğer çekebilirsek bir de filtre videosunu da koyabiliriz. Ne kadar dolduğunu sadece bir günlük olanını göstereceğim. Yanımda da İsmail Aga var. Babam ekiyor. İsmail Aga ile biz de kazayağı çekiyoruz. 30 dönüm lakin tarla felaket büyük. Yani o kadar çok geniş değil lakin ya geniş ama bayağı, göstersene şöyle. Üstü çıkınca da gösteririz de zaten. Uzunluğu bayağı fazla bakın.
Arka görünmüyor ki tozdan.
Arka gözükmüyor. Bak yüzüme şu anda kayboldu. Böyle bir sırt gibi bir yer var. Tarla güzel lakin üçgen hiç sevmediğim yerlerden biridir. 90'a kadar yakıyor 13'lü kazayla iyi gidiyormuş. Şu an seri 2 ile çekiyoruz. Yeri geliyor kaplumbağasına düşüyor, yeri geliyor tavşanına çıkıyor. 10-10,5 kilometre hız 16 devirde. Şöyle göster. Almak isteyenler soruyor bazı arkadaşlar sormuş 90'ı yakıt nasıl diye kazayanda. Kazayanda 1 litreye geçmiyor. 1 litre 1.2 falan anca yakıyor. Sabah da başladık işte. Şimdi video çekelim dedik. Şimdi daha iyi olacak çünkü. Bu arada kumdan kapanmış çizgiler motor sekiyor bazen. Kumdan gözükmüyor yani. 125'e plakalık aldık. Bayrak aldık. Yani lakin takmadık daha. Bu aralar işler yoğun. Malum çekirdek ekiyoruz, mısır ekeceğiz. Mimzerini ara aldınız derseniz kışın almıştık galiba.
İşte yeni piyasaya çıktık. Hem piyasaya ekiyoruz hem kendimize ekiyoruz. Şu anda kendimizin yer hazırlıkları başladık. Daha var 3-5 parça daha burada. Büyük yani bura biraz. Bura başka bir köyün şeyi. Ünlünün dörtlü küçük 125'e niye taktınız diyen olurlarsa biraz da rahatlık için taktık. 90'dan daha pratik. Evet. Ondan. Yastık başlarında biraz şey oluyor. Evet, tozu görüyorsunuz. Tırmığımızı taktık. Matris mi bu mu? Matris gayet iyi. Bu dıkız yapıyor. Yani az bir şeylerini atınca tıkıyor hemen. Seri 2 ile kalktığımız için biraz zorlanıyor. Ne kadar duman o kadar randıman. Cama yazdıracağız. İzleyin. Yani dediğimiz gibi biz her zaman meydanımızı okuruz. Biz çekirdek videosunda ekiyorduk en son. Telefonda sıkıntı oldu, çekemedik. Şimdi 2-3 gün sonra tekrardan kazayana başladık. Biz bir mısır ekimi yaptık, onu da çekemedik. Telefonlar çekmedi. Şu an çekirdeği tarlası hazırlamaya devam. Nohut yeriydi önceden. Şimdi çekirdeğe devam edeceğiz. Babam bir yandan ekiyor. Bir yandan da İsmail Reis de çekiyoruz biz. Benim namı diğer kameraman lambalar falan yaktı. Çocuk seviyor yani şişkinliği, yapacak bir şey yok. Evet, daha yeni rüzgar yoktu. Yine video başladım, rüzgar başladı. Evet, görüyorsunuz, anlatmaya <laughs> gerek yok. 13'lü Necip. Dışarıdan çekim yapamamıştık. O çekirdek ekerkenki videonun da işte yarısını başa ekleyeceğim. Buna da sonuna ekleyeceğim. Edition ki. Evet. Tırmık sistemi böyle. Nohut yeriydi önceden. Böyle derinlik yeter ya. Bu kadar zaten yumuşak olunca iyi olmuyor. En iyisi böyle olması. Biraz sert, biraz yumuşak. Silindir falan çektik mısır yerlerine. Çünkü çok yumuşaktı. Hatat 240 falan. TikTok'tan takip edenler bilir zaten. Şöyle birazdan içine de bineriz. Şöyle bir ekinlerimizi göstereyim. Şu gözüken yeşil yerler bizim. Şurada bizim. Şuraya bir doğru gidelim. Nohut yeri işte arkadaşlar. İzlenmelerimiz çok yok. Biz yine de açacağız siz izlemeseniz de. Herkesin canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Evet. Bu da su. Bura bizim buğdayımız. Yağmur bekliyoruz, inşallah yağar. Yağar. Hava bulandı lakin daha hiç tek tük bile atmıyor. Buğdaylarımızın durumu iyi. Daha attığımız gübreler duruyor herhalde. Bakın daha duruyor. Erimemiş. Şu karşı da bizim.
Buraya çekirdek ekeceğiz dediğim gibi. Alkantra. Kuraklığa dayanıklı. Güzel bir tohum. İsmail Reis gelsin, orada binelim. Nohut ekmiştik. Nohutlar çıktı mı bilmiyorum. Tarlamız vardı, yanından geçerken bir bakayım. Nasıl ektik onu da bilmiyorum daha doğrusu. Mimzer biraz eskiydi. Ayar falan nasıldı? Gören idare eder, çok yok ama yetecek durumda. Yakında çok iyi bir video geliyor. Bu dediğim gibi gübre fiyatlarıyla alakalı. Güzel bir gübre reklamı, gübrenin şeyini yapacağız, reklamını. Sizler için göstereceğiz. Şu an tozla tozla geliyor aslana, bakın aslana. Ya yok böyle bir şey ya. 88 beygir. Denginde. Evet, geliyor aslan. Videolarımız <laughs> bazen olduğu yerde kesiliyor, kusura bakmayın o yüzden. Şişkin İsmail'i görüyorsunuz. Kardeşim benim. Yap şişkinliği, şovu yap şovu. Bak bak bak, sese bak sese bak. Sizler için dumanın içinde kalıyor arkadaşlar, sıkıntı yok. Şanzıman iyiydi. <laughs> Kardeşimin yanına binelim. Kardeşim. <laughs> Allah'ını severim, ne örüyorsun ya? Evet arkadaşlar, bir dakika bir dakika. Kapımızı örtelim. Ne yaptın İsmail Başkan? Aga kazaya çekiyor, yoruldu ya. Kolay değil koca koyu idare etmek. Haksız mıyım?
Haklısın.
İte çakala inat, yaşamaya devam. Çekirdek Allah'a çok şükürler olsun. 600'ü geçti bizim. Daha da ekiyoruz. Makineyi de seneye büyüteceğiz inşallah. Dörtlü değil de altılı. Altı falan yapacağız. Ünlü gerçekten çok güzel makine yapmış. Onu da bir tanıtımını yaparız zaten. Ekim bittikten sonra piyasada ilk videosunu biz paylaştık herhalde.
Belki Ekim'e de belki çekebiliriz ya.
Çekirdek ekimini de belki çekeriz vaktimiz denk gelemiyoruz.
Vaktimiz olursa.
Çünkü babam çekirdek ekiyor, biz kazaya çekiyoruz. Silindir falan çekiyoruz. Mısır'a da zaten video çekiyorduk, çekemedik. Telefon şerefsizlik yaptı.
Telefondan dolayı ufak bir sıkıntılarımız oluyor.
<laughs> Videolarımızı çekemiyoruz ama inşallah kamera falan alacağız. Videolar da pat diye gidebilir yani, o yüzden kusura bakmayın.
Şu an kayıt almıyor bile olabilir yani.
Evet, alıyor şu anda. Evet. 16 gazla seri 1, seri 2 fark etmiyor. Yerin güzelliğine, sertliğine, şeyine göre, şekline göre. Bazı yerler oluyor çok sekiyor. Bazen birden, bazen ikinin hızlısıyla, ikiyle, yavaşıyla falan devam ki. Bir parçamız da şurada var, ufak bir yer şurada hemen. Karşıya geçeceğiz. Şu ekin de bizim bu arada. Zaten maşallah var, görüyorsunuz. Ekinler iyi. İnşallah bu sene hanemize bir traktör daha ekleyeceğiz.
Güzel bir gübre videosu gelecek. Sizler için malum artan fiyatlardan dolayı bazı çiftçilerimiz
Bırakmayı da düşünüyor ya.
bırakmayı bile düşünüyor yani çoğu kişi de düşündü. Hayvancılığı falan bırakanlar çok oldu. Biz de onlar için, sizler için yani ucuz maliyetli bir gübre aldık. Gönderdiler sağ olsunlar. Biz reklamını yapacağız şu an, spoiler verelim. İsimlerini falan koyacağız. Kendileri bayağı iddialı gübrelerinde. Organik. Sizler için göstereceğiz. 50-90 gelin hassasiyet ayarını sormuşsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, şunun aynısını yapın. Burada durdurun, SS mi alırsınız, ne yaparsınız? Aynısını alın. 13 bin zıplası diyorsanız ya bir matris değil lakin iyi. Matristen daha çok sert yere daha iyi batıyor. Ama bir matris değil arkadaşlar, şimdi yalana gerek yok. Niye matris değil? Taş geliyor kırılıyor, zırt geliyor kırılıyor, az derin atınca kırılıyor. Yayları biliyorsunuz çabuk esneyip kırılıyor. Matris öyle değil, hemen arasına sıvıştırıyor. Mesela herikte biraz derin atınca iyi olmuyor, hemen direkt çat diyor gidiyor. Evet. Şimdi derler direksiyon niye <laughs> yeşil oldu diye. Dedem sağ olsun <laughs> ilaçlı ilaçlı halletmiş yani. Temize çıkartmış gördüğünüz gibi.
Normal gözüküyor galiba.
He?
Normal gözüküyor galiba.
Ha, biraz normal gözüküyor, biraz yeşilimsilik var.
Dur ben gösteririm şimdi.
Şuradan bir dön. Öyle arkadaşlar. Burada yine üçgenleşti. Hiç sevmediğim yer üçgen tarladır.
Tek tek sürelim.
Şu dağa 185'e 5'li pulluk tak. Şurayı bir bilseydik sürmeyi denerdik şurada. İki teker giderdik. Ya video çekemiyoruz arkadaşlar. Zaten izlenmiyor. İzlenmese de biz çekeceğiz dediğimiz gibi.
Ver bana.
Mühim değil. İzlenip izlenmemesi.
Direksiyon görünüyorsa bu şekilde yeşil.
Bayağı kirli bir temizlik videosu da gelir inşallah.
Bu şekil.
Koltuk bile yeşil olmuş. Dedem sağ olsun açmış camı mamı. Ellerinde ilacıyla gelmiş. Binmiş. İzleyin ya, biz zevkine çekip atıyoruz zaten böyle boş kaldığımız sıralarda, değil mi aga?
Temize çıkar. Zaten bizi bilen biliyor.
Aynen, bizi bilen bilir. Bizi bir masseyciler sevmez. Geri kalan herkes Allah'ını severek. Bizi seven dostlarımızı biz herkesi severik.
Var Massey'den seven dostlarımız da var.
Aynen. Bizim maksadımız motor kötülemek değil ama yani çok şey yapıyorlar. Toplama motor diyor, gaz pedalına kadar kendi yapıyor SDF. Şasisi falan hepsi kendinin. Bir tane bile şey yok. Amerika'nın Massey'i yani Case'yle neredeyse aynı fabrikada üretecekler. Çünkü Amerika aldı artık şeyi, Akko'yu. Biz de eski MF'ciyiz. Yani yalana gerek yok. Onlar boş hayal yapıyor.
Onlar da yokken biz ona eski diyorduk.
Aynen.
Köye 2012'de Massey'in Ferguson vardı bizim 0. 12'de ilk biz getirdik köye.
Ondan önce de ilk çift şekerini biz getirdik.
Ondan sonra da aynen ondan önce de ilk çift çekerimiz getirdik. 398 miydi?
Ha.
398 çift çekerimiz vardı Massey'in. Biz de Massey'ciydik. Lakin Massey bozdu mu bozdu arkadaşlar. Bu 5S falan şey değil. 54-45 7'li patlatmaya çekemezken 90 uçuruyordu yani. 45'in üstünden atlıyordu o 90. Bize Massey veriyorlar daha dünkü çocuklar. Yani biz çoktan beri Massey'ciydik yani. Onlar shuttle nedir bilmezken biz tak tak oynuyorduk. Biz 7 yaşında bindik o motora. <laughs> O zehri 7 yaşında aldık. Ama sesine falan diyecek bir şey yoktu 45'in. 45 gürül gürüldü. Kıyak sesi vardı. Bizim mandıra şurada. Şurada. Ta şuradan gelirken yani ben anlardım babamın, amcamın, dedemin geldiğini. Gürül gürül gelirdi. Buralarda çekirdek ekeceğiz. İnşallah videosu gelir çekirdeğin. Çekirdeğe ilaç atarken gelebilir. Gelir değil mi? Gelir inşallah.
Olursak burada olursak gelir.
Kamerada sık şey olmazsa atarız herhalde ekildikten sonra. Babam ekiyor, oralara atarız.
Nohudun da mısırın da gelişimini atarız.
Mısırın gelişimini falan her şeyini açacağız. İşte çekiyorduk, video olmadı. Mısırda kaç kilo gübre falan kullandınız diye soranlar var. Mısır'a 45 kilo gübre attık, taban gübresi. DAP değil o, organik bir gübre neydi adı ya?
Organ mineral mi değişik.
Organ mineral mi nedir ondan attık 40. Makine atamadı. Holderle attık. Holder değil pardon, gübre serpme makinesiyle attık. Gidiyor 185'te. 185'in zaten yan kolu gitti. Hayırlısı olsun arkadaşlar.
85'in suyu ısınıyor.
85'in suyu ısınıyor evet. İnşallah yaza yeni bir motor göreceksiniz hanemizde. Umutlarımız o yandan. Bayrağı falan daha takmadık arkadaşlar. Çünkü çalışıyor motorlar. Daha bir boş zaman bulamadık açıkçası. 10,5 dakika falan oldu. Yeter. 4-5 dakikada öteki videomuzdan kaldı. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olun. Aklınızda sorular varsa sorabilirsiniz. Instagram Resul Gedik, İsmail Gedik. Türkiye Çiftçileri de bizim zaten 40 binlik sayfamız, 36 binlik. Biraz düşüş yaşadık. Bakamıyoruz malum.